Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sevimli dinozorumu rengarenk boyayacağız. Bütün boyama kalemlerimi döktüm. Şimdi sıra renklerini belirlemekte. Hemen şuralarını boyayalım. Kuşum da arkadan konuşuyor. Bunu boyadık. Şöyle rengarenk boyamak istiyorum. Pembeyi şuraya boyayalım. Tamam. Şöyle koyu mavi. Bakalım başka hangi boyalarımız var? Kahverengi. Hemen şöyle turuncu. Sarı. Şöyle bir mavimiz daha var. Bakalım bakalım. Şu rengi tekrar yapalım. Şuralar küçük, bunları mora boyayalım. Turuncu. Yeşil. Ve bu da yeşil olsun. Arkadaşlar şuraların hepsini maviye boyamak istiyorum. Evet. Şimdi dinozorumuz hangi renk olsun? Ben dinozorumu bakalım şu yeşile ya da şu yeşile boyamak istiyorum. Evet. Hemen şöyle boyayalım, boyayalım, boyayalım. Şimdi şöyle devamlı boyayalım hızlı hızlı. Şimdi sıra kuyruğunda. Şöyle kuyruğunu da boyayalım ve tamamdır. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beni takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.